Çünkü babam ne? Zeliş'ciğim ne oldu? Bak bana anlatabilirsin, anlat. Ne oldu?
Mahur abla,
Hı? Annen mi bir şey söyledi?
ben annemle babam tekrar bir araya gelsin istiyorum. Annem de istiyor. Araları eskisi gibi kötü değil. Güzel vakit geçiriyoruz. Mahur abla yanlış anlama olur mu? Seni çok seviyorum ben. Ama
Ben de seni çok seviyorum canım.
babam da seni çok seviyor. Ama ben umutluyum. Tekrar bir araya gelebiliriz. Yeniden bir aile olabiliriz. Ne olur yanlış anlama olur mu?
Olur mu öyle şey kuzum? Anlıyorum ben seni, merak etme.
Babam seni buraya çağırıp sana bunları dediğimi öğrenirse bana çok kızar.
Öğrenmeyecek, merak etme. Aramızda.